Şimdi biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti 12 Kasım'da Türkiye genelinde bir tatbikat yapma kararı aldı. Doğal olarak insanlar şimdi acaba niye yapılıyor bu tatbikat? Bu tatbikat ne için? Gerçekten efendim depremle ilgili mi? Yoksa olası bir küresel savaşla mı ilgili vesaire filan? Tabii kafalarda soru işaretleri var. Dolayısıyla bu konuda çok sayıda mesaj atmışsınız, yorum yapmışsınız. Hocam bu konuyla ilgili bir video analiz yapar mısınız diye. Ben de o konuyu araştırdım. Gerçekten 12 Kasım'da ne olacak? Neden Türkiye genelinde tatbikat yapılıyor? Bunları sizlere izah etmeye çalışacağım. Ama öncelikle değerli dostlar, şimdi bu konuyla ilgili verilen resmi görüşü sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü dedikodudan daha ziyade devletin yetkililerinin vermiş olduğu bilgiyi sizlere aktaracağım. Daha sonra da kendim araştırdığım, soruşturduğum, bulduğum sonuçları sizlere ileteceğim. Öncelikle değerli dostlar, Türkiye'de ilk defa ülke çapında bir tatbikat yapılacak. Bu önemli. Yani ilk kez yapılacak olması önemli. İletişim Başkanlığı ile AFAD tarafından ortaklaşa düzenlenen Afet İletişim Çalıştayı, bu çalıştayda konuşan İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu 12 Kasım'da tüm Türkiye genelinde bir tatbikat yapılacağını ifade etti, açıkladı. Bu tatbikatın önemi Türkiye çapında ilk kez yapılacak olması. Bakan da bunu özellikle vurguladı. Şimdi Soylu'nun açıklamasına göre bu tatbikat 12 Kasım 1999'da meydana gelen, biliyorsunuz Düzce depremi vardı. Bu depremin 23. yıl dönümü nedeniyle yapıldığı ifade ediliyor. Yani doğrudan sanki depremle alakalıymış gibi bir açıklama bu. Devam edelim. Tatbikat saatler 18.57 gösterdiğinde başlayacak. Zira Düzce'deki 7.2 şiddetindeki deprem biliyorsunuz bu saatte olmuştu. O yüzden ne zaman yapılıyor? 18.57'de saatler bu saati gösterdiğinde. Tatbikat süresince radyolar ve televizyonlar tatbikat anonsu geçecek. Yine otomatik olarak anons geçilecek herkese. Kurulan yeni iletişim sisteminden Türkiye'deki herkese aynı anda mesaj gidecek. Yani esasında devlet insanların panik yapmaması için önceden duyuru yapıyor. Bu normal bir şey ve bir şey test ediliyor. Yani bir sistem test ediliyor. O sisteme dikkat çekeceğim. Onunla ilgili görüşlerimi ifade edeceğim. Çünkü aynı şekilde Sayın Soylu da, İçişleri Bakanı da bu noktaya dikkat çekiyor. Mesela değerli dostlar, Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi Muhabere Sistemi, yani adı kısaltılması GAMUS, Bununla ilgili de konuşan İçişleri Bakanı Soylu, polis ve jandarma telsizlerinin aynı hat üzerinden iletişim kurmasını sağlayan sistemi savunma sanayinde denediklerini ifade ediyor. Şimdi bunun tatbikatı yapılacak. Bu sistem deniyor mu? Yani iletişim sistemi, bütün hatlar koparsa, bütün iletişim hatları kesilirse telsizler üzerinden yapılacak bir konuşmanın da denemesi olacak. Soylu hem kırsalda hem de şehirlerde bu iki telsizi bir afet anında, Türkiye'ye bir nükleer saldırı anında ve savaş anında birbirleriyle konuşturabilecek altyapıyı oluşturduk bilgisini verdi. İşte bu cümle önemli. Yani bundan anlıyoruz ki bu tatbikat sadece işte Düzce depremi nedeniyle ya da gelecekte yaşanacak bir depremlerle ilgili değil. Tabii bunlar da işin içerisinde var. Acil durumlarda insanlar, vatandaşlar nasıl bilgilendirilecek, nasıl hareket edecekler, nerede toplanacaklar, efendim toplu hareket etme gerektiğinde yani toplu davranışları nasıl yönlendirebileceğiz, bunların denemesi yapılacak. Şimdi değerli dostlar, bunlar devletimizin verdiği resmi bilgiler. Bunlara biz inanmak durumundayız en azından. Ama tabii şimdi bunu da sorgulamak lazım. Yani devletin verdiği bilgiler asla sorgulanamaz diye de bir şey yok. Çünkü dünyada değişik şeyler oluyor. Enteresan gelişmeler var, hızlı değişimler var, dönüşümler var. Bunları her zaman sizlere aktarıyorum. Olası bir nükleer savaş tehlikesi var. Olası bir küresel savaş tehlikesi var. Bakın değerli dostlar, gerçekten gerçekleri tüm çıplaklığıyla bilmezsek, öğrenmezsek o gerçek bir gün gerçekleştiğinde ne zaman oldu, niye oldu, nasıl oldu diye başımızı döveriz, kafamızı vururuz. O yüzden önceden bunlarla ilgili bilgileri edinmekte fayda var. Şimdi baktığınız zaman özellikle Japon denizinde, yani Kuzey Kore üzerinden bir tehdit var. Diğer taraftan Çin, Tayvan üzerinden bir tehdit var. Zaten yanı başımızda Ukrayna-Rusya savaşı başlı başına bir tehdit. İşin içerisine NATO'yu sokmak istiyorlar. Diğer taraftan Yunanistan-Türkiye olası bir savaş. Yine Doğu Akdeniz'deki bir kaynama, enerji savaşı vesaire, bunların hepsi masada olabilir şeyler, olabilecek şeyler. Dolayısıyla devletler gerçekten bir şeye hazırlanıyor. Hazırlıklarını yapıyorlar, tatbikat yapıyorlar. Gerek askeri tatbikatlar, gerek sivil tatbikatlar. Dolayısıyla bütün devletler esasında bir şeye hazırlanıyor. Özellikle altını çizmek istediğim şey şu. Bu tatbikatlar sadece Türkiye'de yapılmıyor. Benim kafamı karıştıran şey de bu esasında. Amerika Birleşik Devletleri'nde de yapılıyor. İngiltere'de de yapılıyor ki birazdan İngiltere'de yapılacak şeylerin detayını vereceğim. Ve diğer ülkelerde de yapılıyor ve Avrupa'da da yapılıyor. Demek ki bütün ülkeler bir şeye hazırlanıyor. Ve bu hazırlıklar da normal bir şeydir. Yani bunun altında esasında çok da fazla bir şey aramamak lazım. Ama tespit ettiğim, yani devletin vermiş olduğu resmi bilgilerin dışında neler olabilir? Bu tatbikatın gerçek amacı ne olabilir? Onunla ilgili sizlere tespitlerimi aktarayım.
Öncelikle devletlerin her zaman tatbikatlar yapması normal bir şey. Çünkü her türlü afete hazırlanmak devletin, iktidarın görevi. Dolayısıyla bu tatbikata bu açıdan da bakılabilir. Ancak belli ki ilk kez ülke çapında yapılacak bu tatbikat sadece bir deprem tatbikatı değil. Panik olmasın diye günü ve saati Düzce depremine ayarlanmış olabilir. Yani normal bir şey esasında, akıllıca da bir şey. Çünkü gerçekten ülke çapında bir tatbikat yapıyorsanız vatandaşların panik yapmaması lazım. Ne oluyor, nereye gidiyoruz vesaire diyerek panik yapmaması lazım. O yüzden bu yapacağınız tatbikatı makul bir tarihe, makul bir sebebe bağlamanız gerekiyor. Dolayısıyla da Düzce depremine bağlanmış belli ki bu tatbikat. Bu tatbikat aynı zamanda bir saldırı anında devlet halk haberleşmesinin de bir tatbikatı olarak görülebilir. Dediğim gibi yani Allah korusun olası bir savaşta, ister küresel bir savaş, isterse Türkiye'nin Yunanistan'la yapacağı olası bir savaş. Dolayısıyla bu savaşta halkın nasıl haber alacağı, halkla devlet nasıl haberleşeceği konusunda bir tatbikat olabilir. Ve de acil mesaj, herkese aynı anda mesajın gitmesi önemli ve insanların yani vatandaşların bir savaş anında, bir tehlike anında, bir deprem anında nasıl hareket etmeleri gerektiği o mesajlarla insanlara iletilecek. İnsanlar da buna göre belli yerlerde toplanacak ya da belli faaliyetleri gerçekleştirecek. Şimdi devam edelim. Olağanüstü durumlarda kitle iletişim araçları ve güvenlik ve acil durumlar koordinasyon merkezi muhabere sisteminin yani GAMUS'un denenmesi yapılacak. Bakın bu önemli. Çünkü ne diyor? Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi muhabere sistemleri denenecek. Demek ki yeni gelişmeler var. Bu sistemlerde yeni yapılanmalar var. Yeni bir yapılanmaya gidiliyor ve ülke çapında çalışıp çalışmadığı denenecek. Bunu da makul görüyorum. Niye? Çünkü devletler gerçekten bu eksikliklerini gidermesi lazım. Yarın bir tehlikeyle karşı karşıya kaldıklarında yani kopukluk olmasın, iletişim kesikliği olmasın vesaire. Devam edelim. Bu tatbikat doğal afetlere ve olası bir savaşa ülke insanını psikolojik olarak hazırlama tatbikatı da olabilir. Bunu da göz ardı edemeyiz. Çünkü gerçekten olası bir savaşta eğer ani gelişme olursa vatandaşlar bu tehlikeden haberdar olmazlar ise çeşitli psikolojik davranışlar içerisine girebilirler. Panik, aşırı panik ya da belirsizlik ya da efendim organizasyon yapamama durumu, organize olamama durumu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla böyle bir sistemin denenmesinde fayda görülmüş olabilir.
Yine bazı kişiler bu tatbikatın hükümet tarafından yapılacak olası bir provokasyonda herkesin telefonuna gönderilecek mesajlarla yönlendirme yahut bilinçli yanlış yönlendirme yapacaklarını da iddia ediyorlar. Ben böyle bir şey açık söylüyorum, zannetmiyorum, düşünmüyorum. Yani diyorlar ki bazı kişiler, özellikle muhalif kesim diyor ki hükümet bu tatbikatla ileride yapacağı bir provokasyonu önlemek ya da o provokasyonda taraftarlarını harekete geçirmek için böyle bir sistem deniyor olabilir diyorlar. Açık söylüyorum, ben bu şekilde bir düşünceye katılmıyorum. Böyle bir tatbikatın da sırf bunun için yapılacağına inanmıyorum. Niye? Gerçekten bu ülkede bir iç savaşın provası anlamına gelir ki bunu hiçbir iktidar istemez ya da böyle bir teşebbüste bulunmaz. O yüzden ben bu şıkkı gerçekçi bulmuyorum. Devam edelim. Şimdi sadece bir rastlantı mıdır bilmiyorum ama önceki satırlarda da ifade ettim. İngiltere'de de benzer bir tatbikat yapıldı. Bakın bu da çok önemli. İşte bu yüzden diyorum kafam biraz karışıyor. Biraz belirsizlik var. Çünkü İngiltere'de ciddi bir tatbikat yaptı. Benzer bir tatbikat. Ülke genelinde benzer bir tatbikat yaptı. Orada da iletişim ve enerji altyapısına yapılacak olası bir Rus saldırısına karşı halkın nasıl bilgilendirileceği, işte radyo anonslarıyla ve televizyon mesajlarıyla ve doğrudan mesajlarla halkı bilgilendirme tatbikatı yapıldı. Demek ki şimdi burada bir şey var. Yani ülkeler bir şey bekliyor. Evet, belki ülkemizde 12 Kasım'da yapılacak tatbikat Düzce depremine bağlanıyor ama bakın dünyada dediğim gibi hızlı değişmeler oluyor, gelişmeler oluyor ve ülkeler harıl harıl ne yapıyor? Tatbikatlar yapıyor. Sadece bizim için değil, bizim ülkemizde değil. Geçtiğimiz hafta mesela İngiltere genelinde yapılan bir tatbikatta savaş oyunu adına savaş oyunu dediler bu tatbikatın. Acil durum planı uygulandı bu tatbikatta. Elektrik, doğalgaz kesintileri ve Rusya'nın olası saldırılarına karşı bir tatbikat uygulama gerçekleştirildi. Şimdi aynı zamanda bakın bu tatbikatların bir olası isyan dalgasına karşı da yapılmış olabileceği de, yapılıyor olabileceği de söyleniyor. Niye? Çünkü değerli dostlar bakın dünya her geçen gün bir kaosa doğru sürükleniyor. Nedir o kaos? Gıda krizi, enerji krizi, hayat pahalılığı. Şimdi dolayısıyla diyorlar ki ülkelerin halkları belli bir dönem içerisinde homurdanır, homurdanma başlar, isyanlar, tepki hareketleri vesaire başlayabilir. O yüzden diyorlar bu tatbikatlar bütün ülkelerde adım adım yapılacak, uygulanacak.